AK Parti Ordu Kadın Kolları tarafından düzenlendiği iddia edilen bir eğlence gecesinde çekilen görüntüler, sosyal medyanın gündemine oturdu. Paylaşılan görüntü de erkek dansözlerin oynadığı görülürken, iddialar ve görüntüler hızla yayılarak olay oldu. AK Parti Ordu İl Başkanlığı, partinin kadın kolları tarafından Fatsa'da erkek dansözlü eğlence düzenlediği iddialarını yalanladı. Partiden yapılan yazılı açıklamada, bir internet sitesinde 15 Kasım 2022 tarihinde saat 20.26'da yayınlanmış olan "AKP Kadın Kollarının eğlencesinde erkek dansöz oynatıldı" başlıklı haber gerçek dışıdır ve iftiradır. Söz konusu yazı, gerçek dışı iddialar öne sürerek kamuoyunu yanıltmakta ve maddi gerçeklik ile hiçbir surette bağdaşmamaktadır ifadelerine yer verildi. Açıklamada şunlar kaydedildi. AK Parti Kadın Kolları tarafından hiçbir şekilde böyle bir organizasyon düzenlenmemiştir. Bu organizasyonun Fatsa ilçesinde özel bir firma tarafından düzenlendiği bilgisine ulaşılmıştır. Partimizin kadın kollarının düzenlenen bu organizasyonla herhangi bir ilgisi yoktur. Gerçek dışı ve iftira niteliğindeki bu asılsız haberin, AK Parti kadın kollarını hedef alarak kötü niyetle yapıldığı açıkça ortadadır. Bu konu hakkında ayrıca yasal yollara başvuracağımızı bildiririz.